Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılışını yaptım ancak videosunu pek beğenip de YouTube'a yüklemedim. FNIRSI firmasının ürettiği 5012H tek kanallı, gördüğünüz gibi tek kanallı, tek çıkışlı, tek probu var. Taşınabilir portatif osiloskopu tanıtmak istiyorum. Alt tarafında gördüğünüz gibi sadece açma kapama düğmesi ve şarj soketi var. Şarjı 3000 mAh olduğunu söylüyor. 10 saat gibi kullanım şey var. Şu şekilde bir kutunun içerisinden çıktı. Kutunun içeriği zaten böyle bir tane kullanım kılavuzu. Bir tane de şarj soketi var. Bir de probe çıktı. Probe'u 1x 10x ayarlanabiliyor. Minimum 80 volt, 1x kademesinde 80 volt, 10x kademesinde 800 volt ölçebildiğini iddia ediyor. Cihazımız küçük, ele sığıyor. Bana o kadar çok büyük bir şeye ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. 100 MHz örnekleme 500 milisaniyede ölçme örnekleme kapasitesine sahip. Tek kanal bir ölçü aleti. Neden Çin'den? Ucuz. <laughs> Ucuz diyelim. Türkiye'de ikinci el sitelerinde arkadaşlar demişler, sadece bakmak için açtım. 3500 lira. Maddi durumum iyi olmadığı için ikinci el almadım. <laughs> Gittim sıfır aldım. AliExpress sitesinin kendi FNIRSI'nin kendi dükkanından, FNIRSI Official diye kendi dükkanı var. Oradan satın aldım. Neden böyle bir cihaza ihtiyacım oldu? SMPS, Switch Mode Power Supply'lar artık hayatımıza tamamen girdi. Bütün her yerde bu tür devreler var. Güç besleme devreleri. Bizim okuduğumuz dönemde sardığımız trafolar, metal çekirdekli trafolar artık bitti. Alternatif akımı alternatif olarak dönüştürüp daha sonra kondansatör, diyot ve kondansatörler sayesinde doğrultuyorduk, bakıyorduk. Yani bir tane cihaz vardı, ağırdı. Ama şimdi MOSFET'lerin sürülmesiyle, bobinleri SMPS trafolarının sürülmesiyle gerilim düşümü ve gerilim yükseltilmesi, buck konvertör, boost konvertör olarak yükseltilmesi bu cihazda SMPS'ler sayesinde rahatlıkla sağlanabiliyor. O cihazları da MOSFET'leri sürebilmek için, sürülmesini, frekanslarını görmek için de bu tür bir cihaza ihtiyacımız var. Şöyle kısa bir tanıtım yapacak olursak cihazımızda 18 tane düğme var. İşte mod düğmesi, auto düğmesi, stop yani görüntüyü durdurma. 1x12 kademesi var. Şeyde probe'un kademelerini seçmek için 1x12. AC/DC, AC gerilimi ya da DC gerilimi ölçüm için tuşlar var. F1, F2 tuşları şu altta bulunan VPP frekans göstergelerini değiştirmek için tuşlar. Voltaj peak to peak, voltaj peak, artı yönde peak, Vmax, voltaj max, voltaj min, average ve RMS değerleri olarak ayarlanabiliyor. Diğer tarafta frekans, zaman, zaman artı, zaman eksi, bu T herhalde zaman time diye öyle yorumluyorum ben. Duty cycle'da artı eksi olaraktan buradan veriyor. Daha sonra edge modu yükselen kenar, düşen kenar diye bir ayar var. Onu daha tam olarak şurada da iki tane aşağı yukarı okumuz var. Cihazı save tuşu var. Ekrandaki o anlık görüntüyü save edebiliyoruz. Trigger tuşu anlık tetikleme şeylerini görebiliyor, ekrana veriyor. Menü tuşumuzda ekran görüntülerini almak için View Wave'e basıyoruz. Oradan görebiliyoruz. Oraya mod tuşuyla bastığımızda daha önce ekran görüntüsünü aldığımız bir şey burada görünebiliyor. Şuradan geri dönelim. Menü tuşunda yine ve measure dediği kısımda şuradan yine şöyle göstereyim. Şu alt tarafta yine göstergeler var. Orada da oraları ayarlayabiliyoruz. Neleri görmek istiyoruz? VPP, VP, Duty Cycle'ın şeylerini görebiliyoruz burada. Yön tuşlarımızda yukarıya doğru çıktığımızda şu iki kare arasındaki griddeki iki kare arasındaki farkı burada gösteriyoruz. 50 milivoltla 10 volt arasında bu iki çizgi arasında, iki kare arasının şeyini göre ayarlayabiliyoruz. 10 volt şu anda, 5 volt örneğin. Bu sağ ve sol tuşlarla da frekansı daraltıp kapatabiliyoruz. Yani oluşan dalga boyun dalgayı açıp kapatabiliyoruz. Başka olarak <clears throat> diğer ölçü aletinde olmayan AN 8008'de olan kare dalga özelliği <laughs> daha şimdiye kadar hiç işime yaramamıştı ancak bu şeyde videoda işimizi yarayacak. Şu anda 50 Hz veriyor. Gördüğünüz gibi bir şey göremiyoruz. Şuradan auto tuşuna basıyoruz.
Burada ne var? Şeylerimizi, uçlarımızı, problarımızı ayarlayalım. Auto diyelim. Evet. Sinyalimizi gördük. Peak to peak max artı maksimumla eksi maksimum arasındaki değeri gösteriyor. Peak to peak 3.08 voltmuş. Yani artı 1.56 ile eksi 1.56 arasında ikisinin toplamında 3.08. Sadece artı kısmında da artı 1.56 volt olarak gösteriyor. Dediği gibi cihazında dediği gibi 50 Hz. Bunu daha önce hiç kullanma fırsatımız olmamıştı. Şöyle şey de yapalım. Ölçü aletimizde voltaj kademesinde, DC voltaj kademesinde çıkışı gerilim olarak ölçmek istiyorum. Nerede? Probumuz, eksi probumuz da burada. Gördüğünüz gibi herhangi bir voltaj okuyamıyorum. Bu tamamen bir sinyal olarak sinyal ürettiği için herhangi bir voltaj okuyamıyorum. Ölçü aletiyle bu voltajları göremiyoruz. Neyse, ölçü aletimizi şöyle kenara kaldıralım. Burada Select Hold moduna basarak ani 8008'de frekansı yükseltebiliyoruz. Gördüğünüz gibi 100, burada 100 oldu. Bu da 100 Hz olduğunu söylüyor. Dalga boyumuz da ekranda daraldı. 200 var seçeneklerde. Gördüğünüz gibi 200 Hz veriyor. Yine voltajımız aynı. 300 Hz gitgide daralıyor. Demin az önce dediğim gibi sağ ve sol ok tuşlarıyla daraltıp daha daraltıp aralığı genişletebiliyoruz. Aralığı bu şekilde genişletebiliyoruz. 500 Hz şu anda. Bakalım nereye kadar gidecek bu cihazda. 600 Hz, 700 Hz, 800 Hz, 900 Hz, 900, 1000 Hz. Böyle 1000, 100'e 100'e gidiyor herhalde. Yok. 2 kHz, 1000 Hz, 2 kHz o şekilde gösteriyor. Yani cihazda doğru çıkış veriyormuş demek ki <laughs> bu cihaza bakarsak. 300 Hz, 3 kHz, 4 kHz. Gördüğünüz gibi çok kapandı. 5 kHz. Evet, sonra tekrar 50'ye dönüyor. En maksimum 5 kHz bir çıkış veriyor. Gördüğünüz gibi çok daraldı. Bunu biraz daha daraltırsam artık bir şey göremiyorum. Açıyor. Açtıkça bu şekilde tekrar frekans yükseldikçe köşeler biraz daha şey oldu ama yani güzel. Yani şeyi işini gördü. Yani bu şeyi testi gerçekleştirebildik.
Şu an 1 volt 1 volt gösteriyor. Dediğimiz gibi ikinci çizginin ortasında 1,5 volt dediği gibi doğru. Şuradan 50 milivolt yaptığımızda iki kare arasını yükselttiğimiz zaman da bu şekilde daralıyor. 5 volt. O 10 volt da dümdüz çizgi olarak görecek. Çünkü 1 voltu göremiyor. Evet. Bu şekilde bir şey. Dediğim gibi <clears throat> ben profesyonel bir tamirci değilim. Sadece meraklıyım. Hobi olarak yapıyorum bu işi. Açtığım, kurcalamayı seviyorum. Açtığım cihazlarda eskisi gibi kondansatör, kondansatörün arkası şişmiş, bu kondansatördür demektense biraz daha MOSFET'lere girmek, bobinleri, sürünme frekanslarını öğrenmek için bu tür bir cihazı satın aldım. <clears throat> İyi yaptığımı da düşünüyorum. Yani boşa bir yatırım değil. Kendimi geliştirmek için en azından böyle bir cihazı satın aldım. Bu şekilde bir tanıtım yapmış olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.